Efendim gelelim e, diğer dinleyicimizin suallerine. Dedi ki dinleyicimiz günahlar dedi e, böyle Anladım. bir zırh oluşturuyormuş. Efendim onu biz defalarca anlattık. İnsan bir haram lokma yediği zaman haram işlediği zaman hele e, bilhassa helal lokmanın ehemmiyeti anlatılırken saatte tepedi de var bunlar. Helal lokmanın ehemmiyeti anlatılırken eğer vücuda haram lokma gelmişse, haram yolla haram, evet. Allah'tan haram ettiği bir şey yenmişse, haram ettiği bir şey içilmişse veya helal olduğu halde gasp edilerek haram olmuşsa, haramli gayrihi deniyor buna. Bir aynihi var bir de gayrihi var. Mesela haramli aynihi, domuz eti, içki, bunlar, kumar, bunlar haramli aynihidir. Haramli gayrihi, ben senin bahçeye gitmişim, bahçeden elma çalmışım. Elma haram değil ki. Ama çalarak haram yaptım onu. Tamam hı hı. Buna haram bir gayrihi deniyor. Bunları yedim. Haramdan gelenleri yedim. E peki bu yediklerim haramdan aldım yedim. Vücutta bir enerji meydana getirir mi? Yedim. Getirir. Bu enerjiyle insan Allah-u Teala'yı hatırlayamaz. Allah-u Teala'ya itaat edemez. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getiremez. Zaten haram yediği için haramdan da sakınamaz. Hı. Ve işlenen haramlar böyle manevi bir zırh oluşturur. Başkasının yapmış olduğu duada o zırha çarpan ona tesir etmez. Peki bunun ilacı ne? Onun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh dikkat ederlerse tam iman-ı kitabı mektubat, ondan sonra İslam ahlakı, faydalı bilgiler, herkese lazım olan iman, kıyamet, ahiret, menakıb-ı çağrı, güzin, İngilizce asrın itirafları, bütün bu kitapların kapaklarına bile yazmış neyi? Bu asrın ilacını, istiğfar. Evet. Hemen başlayacak istifa. Efendim yediği şeylerde çaldığı şeylerde kul hakkı da varsa hemen gidip helallaşacak. Tövbe istiğfar edecek. Tövbe istiğfar edecek. Ve bir an önce o haramın meydana getirmiş olduğu o, o manevi yani görünmeyen o, o sırttan hemen kurtulması ve vücuduna haram lokma geliyse de onun temizlenmesi için gayret sarf edecek. Ondan sonra yaptığı ibadetlerden lezzet almaya başlar. Ondan sonra başkalarının yapmış olduğu dua buna tesir etmeye başlar. Ama sen ha. zina etmeye devam ediyorsun. Kumar işlemeye, içki içmeye devam ediyorsun. Bana dua et de cennette işte baş köşeye oturuyorsunuz. Beklesin. Olmaz mı? İkinci bölümde tekrar beraber olacağız.